Videoyu başlattım mı görmediğim için şu an konuşamıyorum. Videoyu başlatmışım. Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Nasıl gidiyor hayat arkadaşlar? Soğuklar geldi. Kış geldi daha doğrusu. Biliyorsunuz eskisi gibi artık tişörtlerle çıkamıyoruz. Buradan sola dönüş var değil mi? Var var. Bugün Can Sönmez'le birlikteyiz. YouTuber Can Sönmez. Neden YouTuber Can, Can Sönmez diye belirtiyorum, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar geçen ben Berat'ın motoruyla bir şaka yaptım. Yeni motor aldım diye video paylaştım biliyorsunuz. Ben Berat yerine bir arkadaşımın motoru dedim diye bütün grupta, bizim bir WhatsApp grubumuz var. Bütün grupla benle dört gün boyunca dalga geçtiler. Bana laf söylediler. Dediler ki bir arkadaş, bir arkadaş, benim hakkımda da bir arkadaş diye bahsedersin. Böyle de laf laf soktular sürekli, insan is- isim verir falan diye. Ha?
Canlı organik paylaşım.
Duymuyorum, bağır. Ne diyorsun, duymuyorum.
Kimsiniz?
Ben Burak, sen kimsiniz?
Aa Burak mı? Ben bir arkadaş sanmıştım.
Senin ağzına sıç- <laughs> Şerefsiz. <laughs> Hala yapmaya devam ediyorlar ve ee, neydi ismi? Bayağı böyle sinirimi bozmaya başladılar artık. Yani boku çıktı yani. Bütün a- ekip benden dalga geçiyor şu an. O yüzden artık tövbe ettim. Bundan sonra bir arkadaş yok. Bundan sonra YouTube'daki ismi neyse onu kullanacağım arkadaşlar. Samet de demeyeceğim. Bundan sonra motolitik diyeceğim. Oğuzhan Muslu zaten Oğuzhan Muslu biliyorsunuz. Çapın zaten Çapın. Ali var. Ali, Ali'ye de amacsiz Ali diyeceğim. Amaçsız diyeceğim anasını satayım. Herkese bir ismin ismiyle hitap edeceğim. Şeyle, nickiyle. Bundan sonra böyle aga. <laughs> Tövbe ettirdiler yani kısacası. Neyse o videoda öyle oldu işte. Ondan dolayı hala benimle uğraşıyorlar. Bu arada arkadaşlar geçen videoda bir daha bir daha YouTube'da kimseye şaka yapmamam gerektiğini fark ettim. Çünkü ben videoda tamamen şaka amaçlı dedim ki motor aldım diye video attım. Zaten bunu videoyu tam izleyenler öğrendi. İzlemeyen tayfa, tamamen izlemeyen tayfa bana zaten yorumlarda, YouTube'da yorumlarda <laughs> bir de Instagram'dan yazmış. Ya arkadaşlar videoyu üç dakika izleyip sonra izlemeyerek videonun tamamına kanaat getiriyorsunuz. <laughs> Ben şaka olarak dedim ki yeni motor aldım. Ben R yirmi beş zaten almayacağım. Hani e, bütün ekip demiş ki, dedi ki o Berat'ın motoru, Berat'ın motoru. Değil mi kanka?
Kanka mı? Bu ne samimiyet ya birader?
Kardeşim yeter ama boku çıktı ya. Dört gündür ağzıma sıçtınız, yeter be kardeşim ya. Allah Allah.
Laflara dikkat edeceğim bu civarda.
Tövbe etti. <laughs> Her neyse, neydi, ne diyordum anlattım ha. Videoyu üç dakika izleyen adamlar benim gerçekten R yirmi beş aldığımı zannetmiş. Bir de Berat'ın motorunu aldığımı zannetmiş. Çok yani moralim bozuldu. Bir daha YouTube'da şaka yapmayacağım arkadaşım ben. Yapmayacağım. Tabii ki de R yirmi beş benim motorum değil.
Nasıl yanmadım?
Gördüm, çok iyiydi.
Tamam bana bak.
Bir daha anlasana. Tamam. Ayağı da yere koyuyor ama. İkidir konum kesiliyor. Konuştuğum muhabbeti unutuyorum. Bir daha da tövbe ettim, şaka yapmayacağım YouTube'daki izleyicilerime. Çünkü dediğim gibi bazıları beş dakika izliyor, bazıları üç dakika, bazıları bir dakika izliyor. Ve videoyu tam izlemeden hemen kanaat getiriyorlar. Bu Berat'ın motoru. Ha abi inandık senin motorun olduğuna. Abi bu senin motorun değil biliyoruz falan filan yapmışlar. Ulan tabii ki de benim motorum değil, deli misiniz? Ben arkadaşımın motorunu niye benim motorum diye şey yapayım? Zaten şaka yaptığımı videoda da söylüyorum. Hemen de galyana geliyorsunuz ya. Deldim. Şu an canı delik deşik. Ulan orospu! <laughs> Canın da böyle ekipmanlı gezdiğine bakmayın full ha. Tam tehlike. Full basıyor. Yetişemiyorum çocuğa ya. Tam bir R yirmi beş boy olmuş. Şuradan geçebilecek miyiz biz ya? Oo, trafik başlıyor ya. İğrenç. Şu an nereye gidiyoruz? Alsancak'a gidiyoruz arkadaşlar. Çelebi'ye, biliyorsunuz ki İzmir'in meşhur bomba diye bir tane tatlısı var. Çok meşhurdur. Bütün İzmir bilir. Hatta İzmir dışındaki yani insanlar da bilir de çok. Hani İzmir'e geldiğinizde yapmanız gereken ilk şey Çelebi'ye gidip bomba yemektir. Bomba yemeye gidiyoruz. Hem size Çelebi'nin bombasını göstermiş oluruz. Hem de biz de bayağıdır gitmiyorduk. Yani bayağı bayağıdır gitmiyorduk. Hem de gitmiş olacağız.
Şu arabanın arkasındaki yazıları okusana. Bildiğin sosyal medya şu an burada. <laughs>
Bane yirmi bir Ka
Bu adam bildiğin senin önüne park etmiş bu arabayı. <laughs>
<laughs> Oha! Kadi
Kanka otuz bir yazmışlar.
o sıcı sıcı.
Bu tarafta ne yazıyor biliyor musun? O çok komik. otuz iki eksi bir. <laughs>
<laughs> Aynen otuz iki eksi bir var.
Şu.
Çu. Bunlar şey Twitch tayfa, Twitch tayfa. <laughs> Her neyse gideceğiz, bir bomba yiyeceğiz. Hem de size İzmir'de oturmayanlar, İzmir'de olmayanlar, daha doğrusu bombayı bilmeyen insanlara bombanın nasıl bir şey olduğunu gösteririz. Öyle bir video yapacağız. Biraz geç kaldık. Işık hava karardı. Can'ın Karşıyaka'da bir işi vardı. Onun biraz uzun sürdü işi. Işık biraz kaçtı. Ama sağlık olsun, yine var yani. Şeridinde git lan. Amca. Pat pat pat. İnşallah Alsancak'ta bir çevirmeye takılmam. Egzozdan dolayı laf yapmazlar umarım. Tek korkum o, onun dışında bir sıkıntı yok.
Aynası kapalıydı, gördün mü?
Ha?
Aynası kapalıydı.
Gördüm.
Açtım ben.
Açtın mı? <laughs> Aynayı açmış. Yaşlı adam unutmuş, her şeyi unutmuş adam, ara aynaları kapalı motor araba sürüyor. Bak pezevenk oradan basıyor, beni geçiyor ya. <laughs>
Kanka, sen belediye otobüsü müsün?
He? Niye?
Orası otobüs yeri.
Kardeşim ne alakası var? Yasak mı bizim geçmemiz oradan?
Bugüne kadar hiç egzoz patlatan otobüs görmedim.
<laughs> Berat kankam, bu videoyu izliyorsan bak görüyorsun değil mi? Bak debriyajı kullanıyorum ha. Sonra bana laf yapma. Berat bu arada e, debriyajsız vites atmak sevmiyor. Atmayı sevmiyor. Attırmıyor da. Korku zannediyor ki motora zarar veriyor. Ben de dedim ki kanka tamam söz veriyorum. Debriyajsız vites atmayacağım hiçbir şekilde senin motorunla. Kanka diyor atmayacaksan hiç sorun yok diyor. Tepe tepe kullan ama diyor. Atmazsan sevinirim diyor. Atarsan da motoru alırım demişti. <laughs> Ulan şerefsiz uzadı ya. Bir şuradan sağdan sağdan Alsancak'a doğru. Evet arkadaşlar şimdi Alsancak'a geldik. Burada biraz sessiz olmamız lazım. Ha bu arada şunu da anlatmayı unuttum. Ee, gençler e, merak etmeyin. Şey videosu, okuldan alma videosu yalan olmadı. Ee, motorla dediğim gibi hala Oğuzhan'ın işi bitmediği için Motoru alamadım daha. Aldığım gün direkt olarak e, dediğim gibi birinize yazacağım ve o kişiyi alacağım. O yani konuşacağım. Hani diyeceğim ki okul çıkışın kaçta diyeceğim ve alacağım onu. Merak etmeyin yani yalan olmadı o video. E, aklınıza öyle bir şey gelmesin. Şu an sadece hani e, Oğuzhan video, motorda video falan çektiği için, müsait olmadığı için alamıyorum mo- motora Oğuzhan'la. R yirmi beşe de almayayım diyorum. Hani alacaksam da bir, e, bir arkadaşımızı, bir takipçimizi bin R R'la alayım. Hem onun için daha eğlenceli, eğlenceli olur. Hem de hani, e, zaten bunu bin R R'dayken yaptığım için bu hani, e, duyuruyu şey olmaz, hani aldatmaca gibi olmamış olur. O yüzden aklınız şey yapmasın yani. Demeyin abi ya salak yaptın, kandırdın falan filan muhabbeti yapmayın.
Orman sokağından girelim.
Evet. E, aklımda hala aklımda, merak etmeyin. E, öncelik olarak o videoyu çekeceğim. E, dediğim gibi Instagram'dan mesajlarınızın hepsini görüyorum. Hatta size bunu göstereceğim. E, hani slide bir şekilde göstereceğim. E, attığınız mesajları. Şey yapacaksınız yani. Neydi ismi? Kaç kişinin yazdığını göreceksiniz. Bayağı bir insan yazdı. Bayağı bayağı bir insan. E, gördüğünüz zaman hani diyecek
Yayalar araya atlamaya başladığında sıçtık.
ya aynen öyle. Ha, polis oradan diyor ki devam et diyor araçlara. Ön, önümüze yaya fırlıyor anasını satayım. Ya dediğim gibi bayağı bir insan yazdığı için şey yapmayın. Hani umutsuzluğa kapılmayın. Daha kimseye cevap vermedim. Mesajlarınız duruyor. Ve birinize rastgele birinize. Oğlum öyle nasıl geliyorsun birden? Ödüm patladı lan. Korkuttun korkuttun, öyle gelinir mi?
Nereye?
Yanıma giriyorsun ya. Git şu öte git ya.
Birader fren yok mu burada?
Kardeşim yanıma yanaşma, çarparım ya. Takip mesafesi ya.
Niye kardeşim fren yok mu bunda?
Var.
E bas o zaman.
Ne alakası var? Bırak ya, gel. Gel. Gel.
Bak mesela bak bende fren var bak bak.
Lan kaydı tek. <laughs>
Bak fren var ki duruyoruz kardeşim.
Ruh hastası ya. Aa, bana da izin ver. Bana da izin ver, ben de geçeyim. Tamam, burada çok bağırtmayalım şimdi polis mi? Aa! Bu ne lan? Bu ne oğlum? Gel buradan girelim. Buradan girelim. Can! Can! Gel gel buradan gel.
Oğlum burayı kapamışlar ya. Artık buradan geçemeyecek miyiz? Aga neler diyorsun ya? Bir yaşıma daha girdim ya. Az kaldı arkadaşlar, az kaldı. O videoyu çekeceğim. Bir de biliyorsunuz şimdi resmi tatil oldu ya, yirmi dokuz Ekim ee, neydi? E, Cumhuriyet'in ilanı olduğu için, hani okullarda tatil olduğu için hani şu an zaten hani istesem de çekemem. Şimdi meşhur Çelebi'ye geldik. Çelebi'nin meşhur bombasını yemeye geldik. İçeri gir. Gel. Aman ablam. Hmm, şuraya koyabiliriz. Tam burada bir şey olmaz. Oo, sıraya bak. Can. Ha.
Bak şimdi.
De.
Desen ki şu sıra cennete açılıyor, beklemem.
Kanka harbiden çok sıra varmış.
Anladın mı yani? Yok kanka.
Kanka bakayım mı? Dur. Bir dakika. Teyit.
Yeni bomba çıktı ya, bombişko. Biliyor musun?
Hadi lan.
Vallahi bilmiyor musun?
Yo, ben bayağıdır gelmiyorum.
Yani bombanın büyük hali şu kadar bir şey, adı bombişko. İsimlerinin tam tersi olması lazım zaten. O daha bomba çünkü.
Dur bakayım. Ananı avradını. Beyler çok sıra var. Ne yapacağız? Kanka ben bu sırayı beklemem. <laughs>
Yani ben diyorum ki ucunda hani cennet olsa beklemem. Belki bir sonra geliriz.
Ne yapalım?
Sahil tarafına gidelim.
Motorları sahile mi yanaşalım?
Niye, ne yapalım?
Ne bileyim.
Girilmez mi diyorsun sahile?
Motorla giremezsin.
Ben burada ceza yedim, orada yemedim.
Ama orada denk gelince yiyorsun.
Ben burada denk gelmeden de yedim.
Nasıl yedin?
Hem de iki kere.
Ben hiç yemedim burada ceza.
İşte ilki olur umarım.
Ne diyor, sahile gidelim mi yani? Arkadaşlar bomba alamıyoruz. <laughs> Şu an hayallerim çok yıkıldı ya.
İyi oğlum zaten çok şekerli ya.
Oğlum ben...
Kanka alamıyoruz yani, bok at bok at.
Kanka zaten kolesterol, şeker dediğin gibi çok zararlı kanka. Hiç gerek yok. Yani bence gerek yok arkadaşlar. Boş verin ya. Zararlı zaten. Kalbe zararlı en başta. Neyse başka güne kaldı ya. Aa buldum. Alabara yiyelim mi alabara?
Aç değilim ki ben.
Ben açım.
Kanka sen kültürel bir video mu çekiyorsun lan? <laughs>
Kanka ben çok açım ya.
Kültürel video çekiyorsun galiba. İzmir'in hep ünlü şeylerini söylüyor.
<laughs> Kanka alabara olsun ya. Sen bir tane tam yemez, şey yemez misin yarım?
Şu motorla Al- Alavara'nın önüne kadar gidersen yerim.
Ee, caddesine girerim.
Ben motoru bırakacağım, senin motorla oranın önüne kadar gideceğim.
Önüne giremem oğlum. Nasıl gireyim önüne? Tamam ya bırak sahile gidelim o da. Ben aç dururum, sıkıntı yok.
Sahile gidelim, orada konuşalım.
Bak şey yaptım orada birazcık gurur şey yaptım. Neydi gurur demişim. Birazcık e, du- duygusal yaklaştım da. Yemedi aga. <laughs> Orada şey demesini bekliyordum canın hani. Kanka maç sen gidelim tamam yiyelim ya falan demesini. Yok direkt kanka sahile gidelim o zaman. <laughs> Hiç umurumda değil. Ama acıktım yani birazcık, evet. Birazcık ama durabilirim. Açta durabilirim ya, sıkıntı yok. Ya buranın yolu da bu motorlarla çok eziyet ya. Tı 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 titriyorsun böyle çok full. Ne yapalım?
Ha?
Nereye koyacağız motoru?
Tam e, Şeye, iskelenin oraya.
Tamam. Çok titriyorum. Azer Bülbül gibi titriyorum arkadaşlar. Allah'ım. Buradan şimdi sağ yapacağım. Ee, buraya motor koymak yasak değil mi ya? Nasıl değil abi? Aha motorlar. Böyle mi koyalım? Böyle iyi mi?
İyi iyi.
Tamam.
Olur olur, yeriz yeriz.
Yeriz yeriz. Burada ceza yeriz yeriz.
Ya niye bu kadar yanaştın bana ya?
Kanka sen geldin, ilk ben geldim.
Evet ilk ben geldim, doğru.
Ya hadi ya.
Sen geldin istemedim mi?
Tamam biliyorum, bana bitiyorsun. Anladık anla.
Bu kadar yanaştın ama.
Bana yükseldiğini biliyorum.
Hayır, otobüs mü kullanıyorsun amına koyayım? Ha evet, o yüzden otobüs yoluna geldim.
<laughs> Şerefsiz. Arkadaşlar. Üf be.
Kanka.
Bunlar yan yana çok yakışıklılar ya. Heh.
Al sancak. altı aydır bu şaka üzerine çalışıyorum. Delirtme beni. <laughs> Güldürdüm.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen eee Can'ın esprisi çok güzeldi yazarsınız burada. Değil mi?
Evet yazın çünkü gerçekten de güzel espri.
Güzel espri yapmış. Düşünülmüş espri yapmış.
Disk kilidi takacak mı? Tamam. Disk kilidi takacak mı?
Kanka bütün dikkatim dağıldı ya. Çok disketi takamam yok çünkü yanımda.
İşte senin motorun olmadığı için takmazsın tabii kardeşim.
Kanka bir şey söyleyeceğim, inanmayacaksın.
Ha, aynen.
Berat ana, disk
Kendi motorun olsa takarsın. Emanet motor ya.
konuşmuyorum.
Emanetin canı derlermiş.
Konuşmuyorum. Sen şimdi aç değilsin değil mi?
Ama ben Berat kardeşimi düşünüyorum, al. Fazladan disk kilidi getirdim.
Ananı s- <laughs> Yalan söylüyorsun.
Çünkü seni tanıyorum.
Bence bu senin disk kilidin.
O zaman bu ne?
Kardeşim <laughs> niye birden fazla disk kilidi taşıyorsun?
Tanıyorum. Çünkü Berat'ın motorunu ben senden daha çok önemsiyorum. Bir de arkaya takıyor arkadaşlar işte yani.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Oğlum disk kilidi burada zaten.
Ha ben bu arada bunu.
Anahtarını aldı, anahtarını. He? Taktım seninkini.
Kanka sana kötü bir haberim var.
Anahtarı yok.
Ben sana disk kilidi var dedim, anahtarı var dedim ki. Geri zekalı niye takıyorsun?
Ben çekiciyi arıyorum. <laughs> Kanka taşak mı geçiyorsun?
Ya sen salak mısın?
Kanka salak mısın?
Sen salak mısın?
Kanka sen salak mısın? Dalga mı geçiyor? <laughs> İnanmıyorum ki.
Kanka bir tane anahtar var bak.
Kanka inanmıyorum. Ver tamam.
Dur bir şey diyeceğim.
Tamam.
Ya ben yanlışını taktım ya sen.
Kanka.
<laughs>
Kanka.
Kanka hayır ya, saçmalama. <laughs> Kanka ya bak <laughs> kanka.
Aynen kardeşim. Ara. Bir şey diyeceğim.
Nerede anahtar?
Ön, ön lastiğe tak dedim. Tek teker giderdim var ya. <laughs> Yok anahtar yok.
Kanka. Taşak mı geçiyor? Niye verdin?
Ha? Ben eline verdim sana, ben taktım.
Elime mi verdin?
Evet eline verdim ben.
<laughs> Kanka.
Niye hemen takıyorsun onu? Kanka sen onu taktın ya.
Kanka.
Bak tak.
Ananı.
Nasıl şaka? Bunu da üç saniyede düşündüm.
Tamam komiksin anladı tamam. Tamam.
Sen onu niye taktın ya? Takın önünde diye takman gerekiyor mu? Tak tak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oradan ne çıkarabilirsin ki? Başka bir disk girdiğinde ateş ateşi söker o değil.
Ya bunun anahtarını Berat Salah'a niye aldı ya benden?
Ateş ateşi söker olayı o değil.
Kanka ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Siktir git, vardı sende anahtar. Sen hayatta verme. Varmış işte şerefsiz. Var mıymış? E var işte. Ne? Ne beni korkutuyorsun?
Öne tak diye.
Ne beni korkutuyorsun? Manyak ya. Her neyse arkadaşlar, şimdi biz buraya geldik. Can, yemek yiyeceğiz mi?
Buna bir tane krizi yaşatırım. Ne?
Yemek yiyeceğiz mi?
Yok.
Sen hiç aç değilsin değil mi?
Yok.
Yarım da yemezsin.
Yok.
Çeyrek?
Yok.
İçecek?
Olur.
Yani Alavara'ya gidebiliriz yani.
Olur.
Tam karnımı doyuracağım çünkü. Tamam. O zaman şimdi videoyu burada duraklatıyorum ben.
A few moments later.
Kanka birden hava <laughs> kararıyor.
Oğlum zaten kararmıştı geldiğimizde.
Ha bu kadar değildi ama.
Yemek yemeye gittik zaten.
Bu kadar değildi ama. Neyse tamam.
Lan onu demiyorum arkadaşlar, yemek yedik.
Tamam.
Burada indik diyelim orada.
Tamam tamam hallederim ben. Evet. Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Can'ı zar zor ikna ettim. Ee, sağ olsun beni Alavara'ya götürdü, yemek yedirdi. Teşekkür ediyorum buradan <laughs> Can'a. Karnım açken gönlü razı olmadı. Yemeğimizi yedik, şimdi tekrardan e, şey yapıyoruz. Neydi? Dağılıyoruz yavaştan evlere. Biraz dikkat etmek lazım. Burası bayağı bir şey. İnsan fışkırıyor buradan. Aa, Alsancak güzel ya. <laughs> Evet, Can dedi ki seni dedi bir yerden götüreceğim dedi. Kestirmeden dedi. Oradan gidelim dedi. Hiç trafiğe takılmayalım dedi. Ben de tamam dedim. Şimdi Can Bey'i takip ediyoruz. Acaba bizi nerelerden götürecek? Ne bakıyorsun oğlum?
Kanka polis var ama çıkışta ha.
Ne var? Oğlum beni durdurmaması lazım bak.
Kanka yemezsin ya, gel gel alkol
Yersem ödersin. Vallahi ödersin. Ben uyardım. Yersem ödersin.
Ben niye diyorsun?
Bana ne? Sen götürüyorsun beni oralara.
Kanka oraya yaklaştığımızda bak Durduruyor, hemen kapat.
Tamam. Arkadaşlar burada hep çevirme oluyor genelde çıkışta. Ee, orada biraz dikkat etmem lazım. <laughs> Dikkat etmem lazım. Eğer polis varsa, hani çeviren bir polis, durduran bir polis varsa ben oradan geçemem. Motoru gerekirse durdururum yani. Çünkü egzoz cezası yiyemem. Motorda egzoz var. Bir de Alsancak yani. Hiç affetmiyor buradaki polisler genelde. İnşallah yoktur ya. Şu an bugün perşembe aslında. Bugün olmaz da. Neyse bakalım. Evet, günümüzü yine akşam ettik arkadaşlar. Yarın bu arada yirmi dokuz Ekim. Hepimizin Cumhuriyeti, Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde. Ve polis var mı? Polis yok. Kardeşim nereden gidiyoruz?
Takip et beni aslanım.
Senin kameranın kırmızı ışığı yanmıyor.
Öndekini kapattım aslan.
Neden?
Akşamları polis görünce sildirmesin diye.
Ha, oha çok iyi taktik lan. Oğlum çok iyi taktik. Ben de yapayım onu. Ama burada polis var. Dikkat etmek lazım. Nasıl sağ yapacağız? Bu normal polis. Bu bir şey yapmaz zaten de. Haydi be birader. Geç be birader. Can beni nerelere götürüyorsun Can? Allah'ım burada çok fazla toz var. Gözüme de vizörümü kapatamıyorum. Çok karanlık oluyor vizörümü kapatınca. Aha. Kör oluyor. Çok zor şartlardayım.
Burada dursana bir. Kanka.
Heh.
Burası eskiden özel yurttu, tamam mı? Ben burada kalıyordum. Şimdi koleje dönüştü tabii de. Burada çok ilginç bir şey var, gel. Buralarda ben bir Sibirya kurdu besliyordum, tamam mı?
Tamam.
Game of Thrones'un dizi müziği şeklinde ıslık çaldığımda geliyor.
Ha siktir.
İnanmayacaksın diye uzakta durdum biraz. O, o ileriden gelecek. Bekle şimdi. Nasıl? Sokak köpeği ya bu arada. Gel oğlum. Paşa, ne haber oğlum? E sana kö- sokak köpeğini öğrettiğim şeyi göstereyim mi? Bak şimdi. Paşa bana bak. Dur koklasın tanısın. Heh. Kucak oğlum. Aferin oğluma. Nasıl ama? Bak paşa. Gel oğlum.
Oğlum. <laughs>
Gel lan buraya. Paşa. Gel oğlum.
Kanka koku alıyor benden şu an, dur.
Kucak. Aferin oğluma.
E, otur kalkı biliyor mu?
Ha?
Otur kalkı biliyor mu?
Ya oturmasını istersen oturur da onun oturmasını istiyorsa.
Oğlum.
Gel. Paşa. Gel.
Paşa bana bak, bana bak. Otur. Hayır, hayır kucak demedim, otur dedim. O şu an çok heyecanlandı ya. Paşa otur. Otur.
Kulakları niye yamuk kanka bunun?
Ha bir kulağı öyle.
<laughs> Nasıl seveceksin? Ne? Çok tatlısın.
Sen sana bir şey diyeyim mi? Geçenlerde ben bu üç aydır falan yok burada. üç aydır geldiğimde yoktu.
Hmm.
Neden? Biri e, pala tarzı bir şeyle saldırmış. Arka bacağı yaralıydı.
Köpeğe.
Aynen. Çok saldırgan bu.
Ee?
Bundan nefret ettikleri için saldırmışlar. İşte e, orada bir abi var. Belediyeye göndermişti. Yeni geldi yani.
Hmm. Oğlum çok iyiymiş lan. <laughs> Neyse. Arkadaşlar o zaman videomuzu sonlandıralım mı Can?
Kapatalım paşa. Paşa.
Evet. Güzel bir köpeğimizle kapatalım şey videomuzu. Allah. Allah. Nasıl seveceksin şuna bak. Deliye bak. <laughs> Arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz eğer. Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın. Ee, onun dışında özellikle izleyenlerin çoğu abone olmadığını görüyorum çoğunun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok cici bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bugün de Can Sönmez'le birlikteydik. Ee, Can Sönmez'in kanalında aşağı bırakıyorum link olarak. Ona da abone olabilirsiniz. Ee, bugün iki R yirmi beş, iki kardeş R yirmi beş gazladık. Videomuzu da böyle bitiriyoruz. Kendinize çok cici bakın arkadaşlar. Hepinize kocaman kocaman bay bay.